Bence maçın içerisinde çok gol pozisyonumuz vardı. Sadece değerlendiremedik. Son noktayı koyamadık. Ama gerçekten girdiğimiz pozisyonlarla zenginlik kattık maça. Sadece son noktada gidemedik. Ama bugün her zaman gibi kazanmasını bildik. Bundan dolayı da hem gururluyuz hem de mutluyuz.
Kazanmak tabii ki de avantajdır ama çekirgenin de bir sıçraması vardır. Bu sıçramada kaçırılan goller size bir sonraki maçta rakip gol atabilseydi ki bugün rakibin forvet yolu sıkıntılıydı. Yorgun bir forvet vardı. Hani bu belki biraz dezavantaj yaratmış olabilir.
Ya bence taraftarın yanında bu takımın çok fazla da yenilebileceğini düşünmüyorum. Kala ruhuyla beraber savaşıyorlar. Daha da güzel zaferler göreceğimize kesinlikle eminim.
Zafer, sana dönmek istiyorum.
Tabii ki.
Taraftarla yine renk kattınız. İnanılmaz bir destek var.
Teşekkürler.
Herhalde bu bayrak, hani asılan bayrak çeyrek finalde daha büyük coşkunun habercisi mi?
Tabii ki de öyle. Kala Film'in taraftarı her zaman bu takımın arkasında olmuştur. Bundan sonra kalan maçlarımızda da inşallah turnuvanın sonuna kadar biz desteğimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Onların da aynı şekilde saha içinde futbolcularımızın da sonuna kadar mücadele edeceklerine eminiz.
Kenardan oyun takip ettiniz ki alışık olduğunuz bir mevki.
Evet.
Oldukça stresliydiniz hani çünkü skor her an değişebilirdi.
Kenarda çok iyi kendisi.
Oğuz değerlendirebilse fırsatları hepiniz oturacaksınız, rahat rahat çekirdeğinizi çitleyeceksiniz ama hani
<laughs> Bencil biraz kendisi.
doğru zamanda doğru hamleleri yapamadı Oğuz aslında. Hani pas verebilse ya da daha biraz da bir iki adım atıp gol atsa herkes rahatlayacak. Hani bütün oyun, rakip bile rahatlayacak aslında. Rakip Bey, siz bu şansı verdiniz diyebilir miyiz?
Bugün biraz tutuk oynadık. Çok gol kaçırdık. Ama sonuçta yenmeyi bildik.
Yıldız geldi, Yıldız.
Ve yıldızımız geldi buraya Tuncer
Gel gel.
Bravo Tuncer.
Bey, lütfen. Gel.
Olay çocuk da geldi.
Bravo beyler.
Bravo.
Gel.
Tuncer, bugün hakikaten girmişken röportajdan çıkmanı da istemiyorum.
Peki abi.
İki tane olağanüstü gol attın.
Gel gel.
Hani arkadaşlarla da maç içinde konuşurken hani maçın golü hangisi seçelim derken ama Mesut'un da güzel bir golü vardı rakipten. Hani haftanın golleri belki bu maçtan çıkacak ama şunu sormak istiyorum. Bugün takım iyi başlarken niye bu kadar kötüye gitti?
Ya bize ters geldi açıkçası rakip. Uzun toplarla çıkıyorlardı. Bizse böyle direkt bize karşı hani ayağa pas yapan takımlara karşı iyi oynayan bir takımız. Çok iyi hazırlanmadık demek ki. Kötü oynadık ama neyse ki kazanmayı bildik. Bu bizim için önemli. O yüzden yani bu maçı geride bırakıp bir dahaki maçlara daha iyi hazırlanmayı düşünüyoruz.
Ben bir iki bir şey söylemek istiyorum.
Ben soru cevap gidelim. İş stresi mi, özel hayat mı, sahadaki bu gerginlik neden?
Ya aslında bir gerginlik yok. Ama bir iki maç benim biraz fazla sesim çıktığı konusunda ben kabul ediyorum ve hani herkesten özür diliyorum aslında.
Doğuştan tamamen.
Maç içinde bazı böyle şeyler olabiliyor. Ama onun dışında bir saygısızlık ya da terbiyesizlik yaptığımızı düşünmüyorum ya da genel olarak maç içinde olan şeyler ve maç içinde bırakıyoruz.
Maç sonunda da karşı takımla da yani herkes birbirine teşekkür etti. Daha zevkli bir maç olabilirdi. Kazanmasını bildik sonuçta. Böyle yani böyle olduğu zaman biz yine de seviniyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Peki ben de size çok teşekkür ederim. Son